Herkese merhaba. Meyveli bir parfe yapacağız bugün birlikte. Aslında parfeyi dondurma makinesine ihtiyaç duymadan yaptığımız bir dondurma olarak da düşünebiliriz. Çünkü buzlukta saklıyoruz. Birkaç gün öncesinden ya da bir hafta öncesinden yapıp buzlukta saklayabileceğiniz ve gerektiği zaman çıkartıp kullanabileceğiniz bir tatlı. İçinde hiçbir katkı maddesi yok. Sadece ihtiyacımız olan krema, içine koymak istediğiniz meyveler, varsa kurabiye, bisküvi ya da kek parçaları da koyabilirsiniz ama ben bugün koymayacağım. Başka bir şey koyacağım. Birazdan göreceksiniz. Hepsi bu. Yumurta kullanmıyorum bu tarifte. YouTube'da gördüğüm diğer videoların çoğunda da kullanılmıyordu ama hazır krem şanti tozlarıyla yapılıyordu. Biz bugün krem şantimizi kendimiz yapacağız kremadan. Neden yumurta kullanmamaya karar verdim? Onun sebebini de birazdan meyveleri keserken size söyleyeceğim. Gelin yapalım. Krem şantiyi yapmadan önce işe meyveleri keserek başlıyorum. Krem şantiyi yapma aşamasına en son geçmeliyiz. Ben bugün çilek, yaban mersini ve böyle küçük nektarinler buldum. Bunları kullanarak yapacağım parfeyi. Ama şeftaliyle de yapabilirsiniz. Başka bir meyveyle de yapabilirsiniz. İçine böyle biraz ferahlık katması için taze nane kullanacağım. Şimdi bunu kesmeye başlıyorum. Böyle küçük küpler halinde keseceğim. Yumurtayı neden kullanmamaya karar verdim? Bunun da bu arada açıklayayım. Biraz bilgilendirici olsun istedim çünkü. Normalde bu parfe bir İtalyan tatlısı ve İtalyanlar buna semifreddo diyorlar. Onlar yumurtanın beyazını kullanıyor. İtalyan usulü merenk hazırlıyorlar. İtalyan usulü merenk nasıl yapılıyor? Bizim yaptığımız klasik usul, yani Fransız usulü olan işte şekerle yumurta beyazını karıştırmak ve hani onu köpük haline getirmek olarak değil, şekerden bir şerbet hazırlıyorlar. Şekeri ve suyu karıştırıp bunu pişiriyorlar ve bir şerbet oluyor bu. Ama bunun için bir termometre gerekli. Çünkü onu 120 dereceye kadar çıkarıyorlar bu şeker karışımını. Ve daha sonra oluşan bu şerbeti ya da şurubu da diyebiliriz, yumurta beyazlarının üzerine akıtarak ondan bir merenk hazırlıyorlar, köpük haline getiriyorlar. Bu iş için dediğim gibi termometre lazım. Göz kararı yapılmaz mı? Evet, belki yapılabilir ama yani acemi olanlar yapamayabilir. Böylelikle yumurta beyazını kabartmayı beceremeyebilirler. O da ziyan olur açıkçası. Bir de usulüne göre yapmamış oluruz. Her evde de termometre olmadığı için ben bu işlemi yapmak istemedim. Çünkü yumurta beyazlarını bu pişirme işlemi olmadan dondurabiliriz ama dondurulması çok tavsiye edilmiyor. O yüzden İtalyanlar bu yöntemle yapıyorlar. Biz de bu yöntemi kullanmayacaksak ben hiç kullanmamayı tercih ettim açıkçası. Fransızlar ise Yumurta sarısını kullanarak yapıyorlar parfeyi. Parfe bu arada Fransızca'da işte harika, muhteşem anlamına geliyor. Onlar da yumurta sarısını şekerle pişiriyorlar. Benmari usulünde yumurta sarılarını bir kaba koyuyorlar. Onu kaynayan bir başka kabın üzerine yerleştirip şekerle birlikte pişiriyorlar. Yani yumurta sarıları bir pişme aşamasından geçmiş oluyor yine. Ve bunun için de bir termometre gerekli. Ve yine termometremiz yoksa elimizdeki malzemeleri olması gerektiği gibi kullanamama ihtimalimiz artıyor. O yüzden yumurta kullanmamaya karar verdim. Ama tabii ki krem şantiyi kendim yapacağım. Ve en azından bu videoyu izliyorsanız da kullanan İtalyanlar ve Fransızlar nasıl kullanıyorlar, onların yöntemlerini de bilin istedim. Yaban mersinlerini de ikiye keseceğim. Gerçekten çok pratik bir tatlı bu. Taze nane koyacağım. Bunları incecik doğruyorum. Çok fazla da böyle naneye boğulsun istemiyorum tatlı ama yerken arada böyle ağzımıza hafif hafif gelmesi güzel olacak. Sonuncuyu da ekliyorum bu arada. Madem meyvesi bol olsun dedik, şu kadarcık şeyden zarar gelmez. Şimdi krem şantiyi yapmaya geçiyorum. Krem şantiyi yaparken dikkat edilmesi gereken şeyler kabınızın soğuk olması. Ben bunu yarım saat, bir saat önceden buzdolabına koydum. Krema zaten buzdolabındaydı. Şu an ikisi de soğuk. Bu çok önemli. Hatta bazen altta böyle buz dolu bir kabın üzerine koyup bunu onun üzerine yerleştirirler. Öyle de yapılır ama bunun soğuğunun yeteceğini düşünüyorum. Normal şekerli yapacaksanız baştan koyuyoruz şekerimizi ki erimeye başlasın. Ama pudra şekeriyle yapacaksanız önce kremayı kabartmaya başlayıp pudra şekerini en son ekliyoruz. Ben normal şekerle yapacağım için bunu ekliyorum. Çünkü yoksa erimez, parça parça kalır. Birazcık vanilya koyacağım. Ben de böyle toz halinde var. Bunu da ekliyorum. Eğer sizde vanilya özütü halindeyse bunu ekleyebilirsiniz. Ve en düşük ayarda yavaş yavaş şöyle yan tutarak mümkünse başlıyorum. Biraz arttırıyorum. Biraz daha arttıracağım hızını.
Evet, krem şantimiz çok güzel oldu. Bakın böyle aldığımda düşmüyor. Şimdi bunu 2 dakika hemen buzdolabına kaldırıyorum. Krem şantiyi yaptıktan sonra elimizi biraz hızlı tutmamız gerekiyor. Şu kabı göstermek istiyorum size. Aslında bunu önceden de hazırlayabilirsiniz. Ben böyle bir kapta yapacağım. Bu filmlerle içini kaplamamız gerekiyor ki rahat çıkartabilelim daha sonrasında. Hatta tutsun diye şöyle şuralarına ben lastik de takacağım. Biraz ki içini doldururken düşerlerse lastik biraz tutsun. İstediğiniz başka bir kapta da yapabilirsiniz. Şöyle gelen yukarıya hani üçgen şeklinde olanlarda da güzel oluyor. Ters çevirince böyle dağ şeklinde oluyor. Krem şantinin içine biraz tadını arttırmak için, ki şu an çok güzel vanilyalı bir tadı var. Vanilya koyduğum için içine biraz limon kabuğu koyacağım ben. Bunun da kattığı lezzeti seviyorum. Bisküvi koymak istiyorsanız içine sade ya da kakaolu bisküviler böyle arada ağzına gelirse insanın aslında çok güzel olabilir ama daha yaramaz bir tarif olur. Hani böylesi sadece meyveli, şu an ben daha çok tercih ediyorum. İçine ben demin söylemiştim, haşhaş koyacağım. Şu haşhaş tohumlarından. Hem böyle bir güzel bir görüntü katacak bence. Hem yerken ağza böyle çıtır çıtır arada gelecek. Şöyle göz kararı koyuyorum. Bu saatten sonra artık içine tekrar çırpıcı katmıyoruz. Şöyle bir kaşıkla yapmanızı öneririm. Kabımın dibine biraz meyve koyuyorum. Ki şöyle göstereyim altına. Çıkardığımızda, ters çevirdiğimizde hani böyle üzerinde birazcık meyveler gözüksün diye biraz nektarin de koyayım. Hatta biraz nane yapraklarından da şöyle ekleyeyim. Şimdi geri kalan meyveleri krem şantime ekliyorum. Neredeyse katı sıvı karışımı, katılar meyve, sıvıyı da krem şanti olarak düşünürsek %50-50 gibi. Şunun güzelliğine bakın. Şöyle göstereyim. Ve böyle alttan ala ala karıştırıyorum. Niye böyle yapıyorum? Yumurta beyazlarını merenk haline getirirken de aynı işlem yapılır. Sönmesin diye. Bir kere kabardı. Tekrar sönmesin diye. İsterseniz mesela çilekleri ya da başka kırmızı meyveyle yapıyorsanız mesela bir kısmını böyle ezip püre haline getirip bu karışıma ekleyebilirsiniz. O zaman beyaz değil, daha böyle pembemsi bir parfe elde edersiniz. O da olabilir. İsteyen biraz kakao koyabilir içerisine, böylelikle hani çikolatalı, yani kahverengi çikolatalı gibi olabilir.
Şu haliyle bile yenebilir. Şöyle kabıma döküyorum. Naneler çok güzel bu arada, insanın ağzına geliyor. Eğer sevdiğiniz bir tatsa kesin koyun. Şimdi bu haliyle buzluğa koyacağım. 4 saate yakın rahat buzlukta durması gerekiyor ki iyice donsun. Sonra yiyecekseniz üzerine donduktan sonra başka bir filmle kapatabilirsiniz. Evet, parfe tam da şöyle çıktı. Bir kısmı yok, evet, çünkü biz onu yedik. <laughs> Üzerine koyduğum meyveler çok güzel gözüktü. İyi ki böyle yapmışız. En önemli kısmını size söylemediğimi fark ettim. O da şu ki aşağıya da kesinlikle yazacağım. Kremanızın yağ oranının en az %30 olması gerekiyor. Paketlerin üzerinde yazar genelde. Benimki %31'di. Daha az yağ oranlı bir kremayla krem şanti yapmaya çalışırsanız kesinlikle olmayacaktır. Denemişliğim var. Yani kesin bilgi, net bilgi. Sakın daha az yağ oranı olanıyla denemeyin. Ve de çıkardıktan sonra parfeyi bir 10 dakika bırakmanız gerekiyor. Yoksa kesilirken kırılıyor. Çünkü içindeki meyveler donduğu için kesilmesini engelliyorlar birazcık. O yüzden bir 10 dakika, hatta 12-13 dakika rahatlıkla bırakabilirsiniz. Erimiyor zaten. Ki kendini böyle bir bıraksın parfe. Şimdi bir dilim keseceğim. Tavsiyem bıçağınızı ısıtıp kesmeniz. Ben bir sıcak suya şöyle değdirdim bıçağı. Çünkü sıcakken daha net kesiyor. Çünkü içindeki meyveler dediğim gibi buzlu. Hop, evet. İçi bol meyveli. Haşhaşları görüyorsunuz. Bir dilim daha kesmek istiyorum. Şimdi bu güzel, içinde hiçbir katkı olmayan %100 ev yapımı parfeyi sizler için tadıyorum. Gerçekten çok hafif. Ağzınıza böyle sürekli değişik meyveler geliyor. Bir şeftali geliyor, bir yaban mersini geliyor, bir çilek geliyor. Dondurma gibi ama hiç katkı maddesi yok. En güzel yanı da bu zaten. Çocuklarınıza da, misafirlerinize de, kendinize de gönül rahatlığıyla verebileceğiniz, ikram edebileceğiniz bir tatlı. Lütfen deneyin. Bu yaz aylarında özellikle çok güzel gideceğine inanıyorum. İki noktayı tekrar hatırlatmak istiyorum. Birincisi krema seçimi. En az %30 yağlı bir krema seçmeye özen gösteriyoruz krem şanti yapabilmek için. İkincisi kesmeden önce parfeyi buzluktan çıkartıp bir 10-15 dakika dışarıda bekletmemiz gerekiyor. Kesme işlemini kolaylaştırmak için. Kesme işlemini kolaylaştırmak için meyveleri biraz daha küçük kesebilirsiniz. Kırılmaları birazcık daha engelleyecektir.
Bu da üçüncü olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve şuralarda duran çana tıklayıp bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.